Kendini tanımak ne demektir? Kendini tanıma ihtiyacı hisseden bir insan kendi hikayesinin neresindedir? Kendini tanıma ihtiyacının farkındalığı bir insan için, bir birey için ve belki dünya için, insanlık için ne ifade eder? İşte bunları bir önceki videomuzda konuştuk arkadaşlar. Şimdi gelin kendini tanımanın neden önemli olduğundan biraz daha bahsedelim. Kendimizi tanırsak ne olabileceğine ve kendimizi tanımazsak ne olabileceğine hakim olmamız gerekiyor. İnsan ancak kendini doğru bir ahlaki yapı içerisine oturttuğunda, neyin kötü neyin iyi olduğunu anladığında doğru yönde ilerleyebilir. Ancak bu yapı içerisinde hareket edebiliriz arkadaşlar. O yüzden kendinizi tanıma ihtiyacı hissediyorsunuz veya kendinizi tanımanın önemli olduğunu hissediyor ama tam olarak neden olduğunu kelimelere dökemiyorsanız gelin birlikte bunu inceleyelim. Çünkü bunu kelimelere döktüğümüzde kendini bilme meselesinin, kendini tanıma probleminin aslında düşündüğümüzden çok daha büyük, çok daha önemli, belki de hayatımızın en temel problemi olduğunu anlayacağız. O yüzden sizleri benimle birlikte düşünmeye davet ediyorum arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar, kim olduğumuzu bilmezsek biri bizi övdüğünde veya biri bizi yerdiğinde bununla ne yapacağımızı bilmeyiz. Kendimizi tanımazsak eğer kendi değerimizin belirleyici konumunda biz olamayız ve bu boşluğu başkaları doldurmak zorunda kalır. Zorunda kalır diyorum ama doğal olarak başkaları bu boşluğu dolduracaktır. O yüzden kendini tanıma sorumluluğundan kaçtığımız sürece hem kendi değerimizi başkalarının belirlemesine izin vermiş hem de dışarıdan gelecek değer yargılarına muhtaç kalmış oluruz. Bunun sonucunda kendi görüşlerimizi oluşturmak yerine popüler görüşlerin arkasına takılır, rüzgar nereye eserse oraya sürüklenmiş oluruz. Olaylar üzerine düşünme zahmetine katlanmak, kendi hislerimizi, kendi isteklerimizi önemsemek ve kendi değer yargılarımızı yaratmak yerine arkadaşlarımızın, siyasi partimizin, ailemizin, başkalarının, toplumun genelinin fikir ve görüşlerini takip ederiz. Kendi fikir ve davranışlarımızı oluşturup bunları gerçek hayatta test etmek, yani kendi hikayemizi yazmak yerine yazılmış başka bir hikayeyi yaşamaya koyuluruz. Hatta bu hikayenin bir figüranı oluruz. Kendimizi tanımak bir yolculuktur. Kim olduğumuzu doğuştan bilmeyiz. Ailemizden gerçek ilgi ve gerçek sevgi görmüşsek eğer şanslıyızdır. Çünkü bu ilgi sayesinde kendimizle ilgili olan, bize özel olan, içimizden gelen şeyleri hayatımızın daha ilk yıllarında görme şansımız olur. İlgi ve sevgi dolu bir aile bize özel olan şeyleri görüp bunları bize anlatacaktır. Ve bunları deneyimleme şansı sunacaktır. Hislerimizi anlamlandırmada, hayattaki yolumuzu bulmada bize yardımcı olacaktır. Arkadaşlar, kafa karışıklığı olmasın. Anne ve babalar çocuklarının her yaptığına evet dememeli. Demiyorlar da zaten. Bir çocuğun yaptığı her şey kendine özel, onun içinden gelen şey olarak tanımlanmamalı tabii ki. Saygılı olmak, toplumun işlerliğini sağlayan değerleri gözetmeyi öğrenmek gerekir. Ancak bu sayede toplumda bir yer edinebiliriz. Yani belli bir seviyeye kadar aynılaşmak mecburiyetindeyiz. Fakat bu gibi temel konuların dışında dayatılan yaşam tarzı ve becerileri Bize özel şeyleri bizden almaktadır. Anne ve babalar iyi niyetlerle bireyin içinden gelen ve ona özel olan şeylerin yeşertilmesine değil, kendilerine göre doğru olan hayatın ve topluma göre doğru olan hayatın çocuklara dayatılması için çalışmaktadırlar. İşte sağlıklı oranda aynılaşmanın ötesine geçen bu sağlıksız dayatmayı yapmamalıyız. Anne babalar, toplum, yani bireyi şekillendiren kurumlar belli bir sınıra kadar insanları aynılaştırmalı. Bu sınırı gözetmeliler. Bu sınırdan sonrası insanların kendilerine özel olan bir yol çizebilme kabiliyetlerinden götürmektedir. Yani anne ve babalık bireyin toplum içerisinde sağlıklı şekilde sosyalleşebilmesi için olduğu kadar bireyin kendine ait bir hayat yaşayabilmesi, bunu başarabilmesi için de olmalıdır. Yani kendini tanımak yaşamımızın başında bizi tanımış birileri sayesinde olur. Bazılarımız bu konuda bazılarından daha şanslı olacaklardır. Hatta bazılarımız belki şu ana kadar kimse tarafından gerçekten tanınmamış olabilir. Ve bu insanlar için bu yolculuk biraz daha zor olacaktır. Bir örnek verelim. Örneğin bir çocuk arkadaşlarıyla oynarken arkadaşlarına vurduğunda onlara istediği şeyi yaptırabildiğini fark etti. Veya istediği şeyi onlardan alabildiğini fark etti. Dalıyor herkese. Anne baba bu durumda ne yapmalı? Ay çocuğumun içinden vurmak geliyor. Benim çocuğum da bu yüzden özel. Ne kadar da güzel bir ilgisi var çocuğumun. Al yavrum şu sopayla vur bunlara. Böyle bir şey yok. Bir şekilde bu davranışın azalması ve yavaş yavaş ölmesi gerekiyor. Ki çocuk sosyal olarak yaşayabilsin. Çünkü sürekli vuran bir çocuğu diğer çocuklar yanında istemeyecekler. Bu çocuğu oyunlarına davet etmeyecekler. Ve bir çocuğun oyuna davet edilmemesiyle bu çocuğun büyüdüğünde bir şirkete davet edilmemesi, bir projeye davet edilmemesi, bir geziye davet edilmemesi eşdeğer aslında. Yani böyle giderse bu çocuğu kimse oyununda da istemeyecek, şirketinde de istemeyecek. Hatta eğer bu davranış ölmezse bu çocuğun kendisi ölebilir, öyle değil mi? Bu çocuğun herkese vurarak büyüdüğünü, bu sayede istediklerini elde ettiğini düşünelim. Günün birinde bu çocuk gerçekten birilerine zarar verebilecek hale geldiğinde ve karşısında da gerçekten zarar verebilecek birileri olduğunda belki bu çocuğun canına da zarar gelecek, öyle değil mi? Yani bu çocuk yerine bu davranışın ölmesi gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde sosyalleşebilmek adına. Yani arkadaşlar başkalarına ihtiyacımız var. Hayatımızın ilk yıllarında bize gerçekten ilgi ve sevgi gösterecek bir anne babaya ihtiyacımız var. Bizi tanıyacak ve bize bizi anlatacak, kendi yolumuzu çizme becerileriyle bizi kutsayacak insanlara ihtiyacımız var. Hayatımızın ilerleyen dönemlerinde anne ve babanın etkisi azaldıkça diğer insanların etkisi artacak. Yani biz toplumdan aldığımız geri bildirimlerle kendimizi yaratmaya devam edeceğiz. Ve yine burada hangi sınır işin içine girecek?
Nereye kadar eleştirileri, geri bildirimleri kabul edeceğiz? Yani tamamen başkasının görüşleriyle, toplumun görüşleriyle yapılanan bir insan olamayız. O yüzden o zaman kendi özelliğimizi tamamen yitiririz. Ama bu geri bildirimleri hiç almazsak da toplumun içerisinde bir yer edinemeyiz. Öyle değil mi? O yüzden bak yine ahlaki yapı, bir değerler hiyerarşisine sahip olmanın önemi yine karşımıza çıktı arkadaşlar. O iki videonun linkini de sırayla buraya bırakacağım. O yüzden herkesi dinleyeceğiz ama herkesin her dediğini yapmayacağız. Kendimize bir ahlaki yapı oluşturacağız. Kendi değerler çalışmamızı yapacağız. Neyi önemsediğimizi bileceğiz ve ona göre değerlendireceğiz. Dünya üzerine kendi görüşümüzü oluşturacağız. Arkadaşlar bu videoda kendini tanımak neden önemlidir? Bunu konuştuk. Kendini tanımayan bir insanın popüler olan görüşler tarafından nasıl etkilenebileceğini ve belki günümüzde hatta çok karşılaştığımız bir şey değil mi? Bazı haber kanalları doğruyu söylemiyor insanlara. Bazen milyonlarca insan bir yalana inanabiliyor arkadaşlar. Ve örneğin bu konuda geleneksel haber kanallarının belli başlı çıkarlara göre hareket edebileceğini bilmeyen, bu vizyonu geliştirmemiş olan bir insan önüne sunulmuş bazı yalanları direkt olarak kabul edebiliyor. Hiç sorgulamadan. Ve belki bunun üzerine hareket ediyor. Belki bunun üzerine yaşantısını kuruyor. Belki bunun üzerine çocuklarını eğitiyor. Belki bunun üzerine öğrencilerini eğitiyor. Hastalarına böyle bakıyor. Belki bu yalan yanlış bilgilerle milyonlarca insanı peşinden sürüklüyor. Belki bir yalan yanlış bilgiyle milyonlarca dolar kazanıyor. Arkadaşlar bir düşünün. Kendi için bir ahlaki yapı oluşturmayan, kendi görüşlerini oluşturmak için düşünce gücü harcamayan, kendini tanımak için zerre kılını kıpırdatmayan ve bu yüzden popüler olan görüşlerin arkasında rüzgarla birlikte savrulan bu insanların dünyaya etkisini bir düşünün. Ve şimdi bu insanlar diye tabir ettiğimiz bu şeyin içine kendimizi koyuyoruz arkadaşlar. İşte burada yaptığımız şey bu. Çünkü bizim yapılacak işlerimiz var arkadaşlar. Biz öğrenilecek şeylerin bittiğine inanmıyoruz. Biz öğrenici pozisyonda olmayı, hayatımızı geliştirebileceğimizi, kendimizi tanıyabileceğimizi ve bunun ahlaki bazı sorumluluklarla ilişkili olduğunu biliyoruz. Çünkü günün birinde belki de çok zararlı bir fikrin, bir ideolojinin bizi alıp sürüklemesine izin vermeyeceğiz. Sizin ve bizim gibi insanlar da arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda savaşanlar, geçtiğimiz yüzyıldaki katliamları yapanlar, sizin ve bizim gibi insanlardı. Bu tuzaklara düşmemek gibi bir görevimiz var. Bu sorumluluk hepimizin. O yüzden işimizi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İşimiz çok. Yapılacak işimiz var. Kendi değerimizi kendimiz belirlemek zorundayız. Kendi değerimizi başkasının belirlemesine izin veremeyiz. Bu kendimiz için, kendi bireysel yolculuğumuz için önemli olduğu kadar insanlığın sağlığı için de önemli. Bu hikayeyi binlerce kez gördük. Kendisi için düşünmeyen, Kendisine bir ahlaki yapı oluşturmamış, ideolojilerin peşinden sürüklenmiş, kendi değerini başkalarının belirlemesine izin vermiş insanların dünyaya ne gibi yıkımlar getirdiğini çok kez gördük. Bu insanlardan olmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yapıcı insanlardan olmamız gerekiyor. Geleceği yaratan insanlar olmamız gerekiyor. Şimdiyi yıkan insanlar değil. Ho ho! Arkadaşlar bu videoda kendimizi tanımanın öneminden bahsettik. Biraz daha derinleştik bu mevzuda. Kendimizi tanımazsak neler olabileceğini konuştuk özellikle. Umarım sizler de bu çerçeveyi net bir şekilde oluşturabilmişsinizdir. Kendimi tanımadığımda ne oluyor ve kendimi tanıdığımda neler olabilir? Nasıl bir geleceğe sahip olabilirim? Neler başarabilirim? Bu potansiyelle sizleri yüzleştirmek istiyorum. Yani hem bunun bu karanlık potansiyeliyle hem de aydınlık potansiyeliyle. Yani hepimiz birer birey olarak kişisel bir yolculuk içerisinde olduğumuz kadar birbirimizle ilintili, kolektif bir yolculuk içerisindeyiz de aynı zamanda. Yani kendimize sorumlu olduğumuz kadar başkalarına da sorumluyuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Eğer buraya kadar benimle birlikte geldiyseniz sizlere özel olarak teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzun yorumu da şu olsun. Değerimi ben belirlerim. Evet arkadaşlar, yorumlara değerimi ben belirlerim yazarak bu videoyu şu ana kadar izlediğinizi bana bildirin. Size özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ve bir kez daha sizlere şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu an, şu an yaptığınız şey önemli. Şu an yaptığınız şey belki de hayatınızın belirleyici problemlerinden birine benimle birlikte kafa yormak. Bunu benimle birlikte yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Bu benim için çok anlamlı. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Sizleri seviyorum ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.